Selam gençler, nasılsınız? Ben Arda. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden Call of Duty bir oynamaya devam ediyoruz. En son Major Ingram'ı kurtarmıştık ve menü değişti. Sanırım İngiliz ordusuna geçtik. Sanırım değil, geçtik. Ben bir bölüm oynadım ama yine benim salaklığımdan dolayı çöp oldu. O yüzden aynı bölümü bir daha oynuyorum. Diyor ki burada görevimiz Beneville kanalındaki köprüyü tutmak ve onu e, kaç saat elimizde tutmak. Düşmanda düşman köprüde garizon var. Yaklaşık elli adam var. En az e, dört ile altı arası hafif makine tüfek yani M G kırk iki var. Ve büyük ihtimalle de anti tank silahı var. Böyle bir şey bekliyorlardır büyük ihtimalle. O yüzden dikkatli olmalıyız. Sürpriz element, hız elementi ve acelelik böyle hemen yapıp çıkacağız gibi yapmalıyız. Ve kan, karşı ataklardan ee, karşı ataklarda kendimizi korumalıyız. Bu arada bir uçaktayız.
I can't see the Bois de Bavent. Oh, for God's sake, Jack. It's the biggest forest in Normandy. Pay attention. I am. It's not there.
Nasıl pilotusu indirsene adam akıllı.
Well, perhaps we move. By my calculations, we're on course.
Görem nasıl? Gerçi gece olduğu için görem olabilir.
We want to bank north two degrees.
Mantıklı.
Five, four, three, two, one, and bingo.
Degree starboard cruise.
Hadi.
All right, everyone, brace for landing.
Tamam. İniyoruz şu an.
Stream! Jettison the chute!
Allah, nasıl bir inmek bu? Yavaş lan. Allah Allah. Lan doğru düzgün indirsene. Seni kim pilot yaptı burada? Allah, yerlere düştük, yuvarlanıyoruz, bir şeyler oluyor.
Bloody hard landing, eh? Is everyone all right?
Zor bir iniş değil mi? E tabii zor.
Mills!
İnişe bak.
Yeah, I'm fine. Just go.
İniş mi yapılır?
Button up! Let's go! Let's go! Move, move, move! Come on! Sergeant Evans, glad you're still with us.
Captain Price.
We're in luck. The Germans haven't responded to our stellar landing.
Sergeant Evans benim o zaman.
Find a good spot to suppress their bunker.
Sergeant ol. Güzel.
We'll advance behind your base of fire.
Tamam.
Ölür müsünüz? Güzel. Geçiş yaptık. İlerleyelim bakalım. Köprü almamız lazım. Çekilin. Buraya çıkayım da. Arama lan burayı. Ben de gireyim. Tank geliyor.
Panther, take cover! Sergeant, go back across. Get to that flak gun and turn it on that tank. Find Private Mills and take him with you.
Tamam.
Get him to free up the bloody thing!
Şuradaki Mills'i geri alacağız. Lan ne ara
Get him to free up the bloody thing!
ölür müsünüz? Bir de sizle mi uğraşacağım ya? Güzel, güzel. Geliyorum Mills. Direkt öldürdü, direkt. Ateşi göremedim ya. Ya ama nereden görüyorsun ya?
Schutz finden! Sie kommen von rechts!
Allah Allah. Geliyorum Mills.
No problem. I'll get it working. Follow me.
Tamam. Buradan böyle gitmemiz lazım. Sakin sakin. Sakin. Hadi halledebilirim. Ya nasıl o incecik nokta var oradan nasıl görüyorsun da vuruyorsun beni ya? İşte ateşi kendime çekeyim mi falan da yok yani. Heh. Tamam. Buradan geçtik ya. Sal beni aga sal. Vallahi çatır çatır tarıyor ya. Lan başka eleman mı kalmadı orada? Bu aradan nasıl gördün de beni vurdun ya? Mermiler gelesiye kadar vaktim oluyor. Ateş etmeyi kestiğinde. Heh, ayarla kanka.
That ought to do it, Sarge. Try it now.
Sal beni şimdi, sal sal. Oo.
That ought to do it, Sarge. Try it now.
Aga.
That ought to do it, Sarge. Try it now.
Beni nasıl vuruyor ama?
That ought to do it, Sarge. Try it now.
Kim nereden sıkıyor bana?
That ought to do it, Sarge. Try it now.
He bak şu şerefsizler sıkıyormuş. Ateşi kendinize çekin de. Ateşi kendinize çekin de bak. Nasıl vuracağım ben o adamı?
That ought to do it, Sarge. Try it now.
Dur onu sıkmaya devam et. Onu sıkmaya devam et. Ama ya tam da yaptıydım ha.
That ought to do it, Sarge. Try it now.
Öleceksin mi? Polis mi çağırayım?
Nice shot, Sergeant.
Oh be.
Get those trenches!
on bir tane adam kaldı. Bunları halledeceğim. Ben sanki tek düşman benmişim gibi bana sıkmasanız habire ya.
Flank on. Bridge clear. They're pulling back!
Geri çekiliyorlar. Tamam.
Hammond jam, bridge secure.
Köprüyü aldık. Köprü bizde.
All clear! Clear over here.
Güzel. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olun, yandan bildirim çanını açın, aşağıya bol bol yorum yapın ve arkadaşlarınızla da videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.